Buyur alayım.
Bir futbol quizle de karşınızdayız. Bir de futbol quiz çözelim bakalım. Neymiş bu? Guess the national team without goalkeeper and striker.
Get ready for a
Vay vay vay.
Aa Önder abi dur dur.
Videoya bak.
Sesini kısa abi.
Neyin sesi? Ha, videonun mu?
Takımlara bölünüyoruz mu yine?
Evet.
Tam bana kendini en zayıf hissedeni...
Rone biz bunları yeneriz bu sefer.
Gerçi National Team lan.
Biz yine aynı olalım ya.
Yalçın.
Aynı olmayalım mı?
<laughs> Yalçın'dan bir taklit geliyor gibi hissettim bu oyunda.
Aynı ol aynı ol.
<laughs> Yalçın'dan bu oyunda bir taklit gelecek gibi hissettim.
Ha, o şekilde diyorsun. Hatim etmiş midir diyorsun bu
Yalçın'ım.
Taklide gerek yok.
videoyu.
Her türlü bilirim.
Yalçın'ım bana gerek kalmaz gibi hissettim. O yüzden sıkıntı yok takımlarda, tamam.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Berke ile ben, Yalçın'la Roni. Başlatıyorum. 1.5 yapayım mı? 1.5x hızını.
Yalçın söylesin.
Yapma abi. Bir başlayalım, ona göre karar verelim.
Normal atsın abi normal.
Tamam. Guess the national team without goalkeeper and striker.
Bir buçuk da çok hızlı akar.
Hem striker yok hem de goalkeeper yok. National teamlerde.
Ben zayıfım bunda bu arada.
Hemen geliyor şimdi.
Kim lan bu?
Fransa, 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 Fransa.
Fransa.
Evet.
Rakip 1-0 önde Berke.
Daha birincide sıçtıysak milli takımlarını biz asla bilemeyiz bu arada.
Varane, Upamecano, Theo Hernandez, Pavard.
Sağdaki kim lan?
Var.
Ha, Koma. Mbappe'den bildim.
Hollanda.
Hollanda mı?
Hırvatistan.
Güzel. Hollanda.
Evet, Hollanda, Hollanda.
Geçiyorum.
Gakpo oynamıştı değil mi?
Dumfries'den tanıdım ya. Kim lan bu?
Danimarka.
Evet. Mehli. Eriksen.
Matias Jensen en sevdiğim topçu.
Danimarka'ymış, evet doğrudur.
Kadroda yoktu lan Matias Jensen.
2-1.
Tamam mı?
Brezilya.
Brezilya evet. Paqueta orta sahada.
Önder abi ben zayıfım bunun ağırlık koyman
Ben de zayıfım.
3-1 E.
lazım. Hırvatistan.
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 Ben dedim ilk.
Ben de. Ben de oğlum.
Berke.
Ben dedim gibi geldi.
Chat kim? Ben Berke'yi duydum ilk.
Bana deme.
Ben dedim ilk.
Ben belki sesi söylemişimdir bilmiyorum.
Evet, chat'ten Berke şeyleri geldi.
3-2 döndürüyoruz.
Can Portekiz yok.
E bitti hakkın.
Japonya. Japonya.
Japonya değil. Japonya mı? Evet, Japonya ya.
Aa, çok iyi.
Tomiyasu var ya.
EC Tokyo'yu iyi gördüm Berke. Bu arada sallama işini yok bu arada. Her bir yarışmacının bir söyleme hakkı olsun. Kaç tane milli takım var zaten?
Tamam öyle.
Tabii tabii doğru. Öyle yapalım.
Tamam.
Amerika.
Uruguay.
Portekiz.
Uruguay doğru. Sol açık kim lan?
Sola çıkma şey Arrascaeta.
4.
Önder abi geçme ya. Aksın düz. Meksika. ABD'ki ABD.
Abi,
ABD.
Hayır ABD. <laughs> ABD
ABD. Ben
ABD biz aldık.
ben dedim.
dedim önce ben söyledim.
<laughs>
Berke ben senden önce söyledim.
Ben dedim.
Ben senden önce söyledim.
<laughs>
Vallahi önce
Kim söyledi chat?
Benim ses sekiyor.
söyledim. Vallahi ben Berke'den önce söyledim. Ya Berke yazmayın her şeyi.
ABD ilk ben dedim.
Vallahi ben önce söyledim ya.
Oğlum ABD ilk ben söyledim lan.
Ben de Berke'yi duydum önce.
Ya sen ikinci tahminde.
Alo.
Senin ikinci
Sen
Ne diyorsun?
tahmininde.
ikinci söyledin.
Ne diyorsun Yalçın?
Mex
Benim ses sekiyor ama düzeldi
Ya
sekmiyor
galiba.
Yayına sekmiyor.
asla kabul etmiyorum burada Berke denmesini.
Tamam kaç kaç?
4-4 galiba.
5-3 veya 4-4 artık bunu kim söylediyse.
4-4'te tamam.
Almanya.
Almanya.
Ya Önder abi.
Ne?
Bize DC'ye deleyli geliyor ona rağmen adamlar ilk söyle bir şey yap ya.
Doğru diyorsun.
<laughs> Her yer Bayern Münih bu da Almanya'da var ya.
<laughs> Seni ağladım. Ağladım amına koyayım.
Ronnie.
<laughs> Doğru söylüyorsun için ağladım.
Aynı tahminleri yapmayalım lan.
Ne bileyim ben senin yaptığın tahmini.
İtalya.
İtalya.
İtalya. Evet Önder abi söyledi ya.
Ben söyledim önce.
Ama Önder abi sana söyleyeyim mi?
Süpersin abi.
Bir salise sonra söyledim sen.
Bura İtalya mı lan? Kim oynuyor Arsenal'den ortası?
İtalya, İtalya. Di Lorenzo'dan tanıdım yani.
Jorginho. Jorginho.
Aa, Jorginho.
Jorginho galiba.
Aynen, Jorginho da kesin İtalyandır.
Verratti Jorginho.
Haydi.
<laughs>
Bu ne lan?
Belçika. Hayır lan, kim bu? Benim hakkım bitti Berke.
Bir daha söylemezsin. Bir daha söylemezsin.
Şey lan bu.
Porto'nun orta saha.
İskoçya.
Aa, ben biliyorum lan. Söyle.
Sarı lan bu ülkenin bayrağı. Sarı mavi.
Berke bil, ben biliyorum.
Sarı mavi.
Hayır.
Yok ben bilemiyorum.
Kanada, Kanada, Kanada.
Ronnie bile.
Kanada Alphonso Davies.
Chatten okudu
Ronnie
Alphonso Davies.
ya.
bile.
Alphonso Davies ya.
Chatten okudu ya.
Alphonso Davies ya.
Chatten okudu ya.
Lan oğlum
Kanat.
Chatten okudu.
Alphonso Davies ya.
Bir dakika bir dakika.
Porto, oğlum Porto'lu orta saha.
Çetin okunur katlar mısın?
Hayır bir dakika.
Chatten okudu.
Nereden tanıdığımı söylüyorum.
Çetin okunur katlar mısın?
Eustáquio. Bir dakika. Eustáquio Porto orta Eustáquio olması lazım.
Oğlum Kanada olduğunu
Porto'nun orta saha.
Ronnie.
hatırlayınca ben de söylerim tamam.
Ronnie. Kendini katlamaya gerek yok. Kazandık sayıyı. Sakin ol.
Tamam, devam.
Sen baksaydın önce chat'e o zaman.
Belçika.
Belçika. Tam aynı anda söyledik.
Berke dedi belki.
Berke önce söyledi.
Abi kafayı yiyeceğim.
Ama vallahi yayın tekrarından
Yeter artık. Aynı anda söylüyoruz ya.
Berk,
izlersin, vallahi bayağı fark var arada.
Abi yayın tekrarını geç.
Berke
Chat bile hepsi Berke yazıyor ya.
bu
Hayır bir şey söyleyeceğim. Ben bir dakika Önder abi dursana. Yemin ediyorum size.
bunda fark vardır orada. Bunda fark vardır.
Hayır bak ama ben kendi duyduğumu söylüyorum. Ben Berke ile kendi sesimi aynı anda duyuyorum.
Okey.
Allah çarpsın.
Ha. Bana da öyle oluyor biliyor musun?
Tamam chat'in de diyor o zaman yapacak bir şey yok.
Portekiz.
Portekiz evet.
Portekiz.
Santrafor'da şey var değil mi? Paris Saint-Germain.
Aynen. Güzel şaka.
Komik değil bu arada gülmedim şakaya. İspanya.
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 İspanya. Ron dedi.
Ben dedim.
Hadi.
Ron Weasley geldi önce.
Hadi. Bak.
Ron Weasley de.
Berke dedi lan. Berke chat. Berke dedi.
Önder İzom neyi izliyor doğru.
<laughs>
Bu kim lan? Fas.
Kim lan bu?
Fas
Fas.
Fas evet.
evet Fas ya.
Fas ya Allah
Oh be.
Aynen Önderizo izliyordur.
Lan bu adam gitti Beşiktaş'a.
Önderizo izliyordur aynen.
Bu adam Beşiktaş'ta
İtalya
Ronnie çok
gitti.
diyecektim de.
bekledik ya. Risk almadım.
Oğlum ben Saiss'ı hiç Beşiktaş'ta gibi düşünmedim ki.
Ben bir de Omar Colley'e gitti kafamdan.
Yok soldaki takım biliyordum.
Sırbistan. Sırbistan diyorum.
Sırbistan evet Sırbistan doğru. Bravo Ronnie.
Chat'ten baktım bunu. Bunu chat'ten baktım.
Aa, az bak lan.
Göt yanına da bir ara sıra bak.
Haydi.
<laughs>
<laughs>
İngiltere. Ne alaka lan İngiltere?
İngiltere doğru.
İngiltere bu arada doğru.
Doğru İngiltere.
Harbi mi lan?
Kim bu? Bellingham mı?
Bu kadar İngiliz.
Real Madrid'de yazmışlar.
Olabilir.
Evet.
Tayise niye Beşiktaş yazıyor o zaman?
Daha gitmemiştir.
Harbiden.
Yok.
Declan Rice'da da West Ham yazıyor.
Bu ne lan?
Meksika.
Meksika.
Yalçın önce söyledi.
Yalçın söyledi Yalçın.
Yalçın önce söyledi. Yalçın'ın sesi duyulmadı ama nedense tam olarak.
Allah razı olsun.
Koydular ya Önder abi geçmiş olsun.
Öyle görünüyor. Dur bakalım.
Ben ama bir itiraf ediyorum. Neyse sonra oyun bitince.
Fra em,
Hollanda. Değil, ne alaka Hollanda ya. Düştü benimki.
Takım lan bu.
Sırbistan olabilir mi acaba diyeceğim de sol yo bilmiyorum.
Yok.
Bilmiyorum.
Durdurdum.
Polonya.
Dur daha evet Polonya Matty Cash'ten gördüm ya.
Chat'ten baktın ya. Polonya yazıldıktan sonra söyledin.
Polonya chatten baktı da.
Tamam bu sayılmasın o zaman.
Polonya mı doğru cevap? Chatten baktığına emin ya.
Bu sayılmasın.
Kanıtlayamadığınız için kazanmışlar.
<chuckles> Doğru söylüyor. Aa,
Bu ne lan? Full İngiltere.
İskoçya. McGinn. Brighton.
evet.
Yo değil.
Aa, doğru.
Yo götten.
Andrew Robertson oğlum.
He,
Müller.
O.
doğru. Ben
Andrew Robertson.
Doğru doğru.
götten salladım da İskoçya doğru.
Orta sahada McTominay oğlum işte orta sahada.
Doğru doğru.
Kim lan?
Macaristan.
Ciddi mi?
Yok lan ne alaka Macaristan? Durdur
Macar kim var lan
Danimarka.
Önder abi bilen yok.
Bayern'de?
Danimarka. Danimarka. Değil lan Danimarka. Ne alaka?
Chat'e bakıyorum.
Yok ben bilmiyorum abi devam et.
Ben Christensen gibi düşündüm de Christensen Chelsea'den gitti galiba.
Devam edelim.
Ya Orban sandım ya.
Senegal.
Aa sene gelmiş. Bu ne?
Hangi ülke lan bu? Bakmayın chat'e.
Şey bu lan şey.
Bakmıyorum şu an asla.
Ya bu şeyin takımı işte ya. İsviçre.
Evet doğru.
Chelsea'de İsviçre kim var lan? Aa Zakaria.
Bu arada ben şey gibi düşündüm. Akanji'yi görünce sonra kaydım.
Chicago Pay Yunanistan.
Kore.
Kore, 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 Güney Kore.
Ben söyledim önce.
Önder abi vallahi ben söyledim ya.
Vallahi ben söyledim.
Oğlum vallahi deme sen söylemedin ya.
Ronnie,
Tamam sana bug'lı geliyor Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Ronnie söylediği gibi geldi bana.
Berke yazıyorlar. Berke konuşmadı bile ya.
Kolombiya.
Sırbistan. Yok.
Tadic hayır. Tadic'i Sırbistan çıktı oğlum zaten.
Önder abi bir şey bul acil.
Ekvador.
Ronnie!
Ekvador.
Ronnie sola baksana. Allah kafayı yiyeceğim ya.
Oh be.
Oğlum kim? Solda kim oynuyor ki Fener'de ya?
Valencia.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bellingham Real Madrid, Valencia Fener'de böyle şey mi olur ya?
Norveç.
Norveç. Ben dedim.
Önce ben söyledim.
Vallahi ben dedim.
Önder abi söyledi.
Yok artık.
Önder abi dedi ya. Allah Allah.
Messi de böyle kazanıyor Ballon d'Or'ları işte arkadaşlar. Görün.
Oo.
Aa bu arada dur.
Arjantin.
Arjantin mi?
Evet, Inter Miami var.
Durum 11-12 idi bu arada. Aa biz 12-11 önde miyiz lan?
11-12 ama
Oğlum bir şeyler oldu yine biz kaybettik. Ronnie konsantrasyon gitti.
11-12 nasıl 11-12 biliyor musun? Ben Berke'den önce söyledim, onu onlara yazdık bir tane.
Tamam hadi bir tane daha, bir tane daha yapalım.
YouTube doğru kararı verecektir. Güveniyorum.
Son, son.
Sevgili YouTube. Eminim en doğru kararı siz verirsiniz. DemodeTV kanalına abone olmak. En doğru karar budur.
Haydi.
Aynen öyle.
Tamam. Bir tane daha alayım.
Son attığımı da yapalım Önder abi. Tamam son.
Bu mu?
Evet.
Oğlum ben bu
Bununla
Ben Berke'yle olmak
son zamanları hiç bilmiyorum.
çok mücadele.
Daha benim bileceğim eski zamanlı bir şey yok mu ya? Daha genel
Kusura bakma.
Bir şey söyleyeceğim.
bilgiler.
80'lere gidemeyiz.
Bir şey söyleyeceğim. Ben Berke'yle olmak istiyorum.
Neden?
Kan değişikliği.
Oynat Önder abi.
Kim kim? Berke ile Yalçın mı? Şey,
Devam, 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 devam.
Aynı takım, aynı takım.
aynı takım mı?
Aynı takım.
Aynı aynı. Tamam aynı, yapacak bir şey yok. Bu ne lan? Upamecano Upamecano dedim ben ama.
Nkunku. Nkunku. Nkunku.
Nkunku ya.
Bunu hızlandırayım mı?
Nkunku diyemedim ya.
Yalçın Romeo seni az önce sattı bu arada, haberin olsun.
Yok abi dur.
Bunu... Aa ben ekrana vermedim ki.
Evet fark ettim onu, ses çıkarmıyor.
Niye ses çıkarmıyorsun oğlum, çıkarsana. <laughs>
<laughs>
Aa bir daha versen Önder abi.
Dur bir dakika. Önder abi baştan başlat, Berke Nkunku de.
Hadi bakalım.
Berke zaten bu ilk başını izlemişti.
Nkunku.
Alayım.
Upamecano'dur ya bu. Aa değilmiş.
<laughs>
Hızlandırayım mı?
Abi hızlandır, çok yavaş gidiyor ya bu.
1.25 iyidir abi.
Siz hızlı biliyorsunuz bunları zaten ya. Dur bunu bilin.
Aa, şey.
Hmm,
Söyleyeceğim şimdi, bir dakika dur.
Fransız.
Rafael Guerrero.
Ben bilmiyorum.
Fransız. Aa, Fransız değilmiş mesela.
Zihnine sağlık Yalçın'ım.
Sağ ol.
Oğlum bakmayın çete ya.
Benim gözlük diğer odada kaldı, kusura bakmayın.
1-1.
Benzema.
Benzema.
Benzema. Ben dedim.
Oha nasıl sen dedin?
Aynen sen. Sen de.
Ben Berke mi ben mi emin değilim. Benzema dedim ben.
Oğlum ben dedim, manyak mısınız?
Messi.
Asla tanımam.
Ya sus ya Messi.
Az önce harbi kim dedi lan? Ben mi demişim?
Ben dedim ya.
Yalçın en son dedi de sanki Ron Weasley bir tık öndeydi.
Romeo.
İlk ben dedim abi.
Ya git.
Eyvallah.
Arda Güler. Ve
Bravo.
3 öndeyiz, sakin ol.
Yalçın sen harbi az önce 30 saniye sonra söyledin bunu.
Solda hangi logo var lan göremedim.
Oğlum ben ilk ben Benzema dedim. Ben zayıf soru soruyordum.
Bu kim ya?
Marcus Thuram.
Inter'e mi gitti lan?
Evet.
Ben bu transferden haberim yok benim, o yüzden bilemedim.
Benim de.
Ah,
Kovacic.
Doğru.
Palmer ne alaka ya?
Ay.
Madison.
Madison.
Doğru.
Hani acaba hangimiz?
Doğru.
Bellingham.
Bellingham.
Önce ben söyledim.
Evet.
Aynen.
Aynı anda söylediniz bu arada. Ben bilmiyorum kim dedi.
Bana da birebir aynı geldi, bilmiyorum.
Chat size nasıl geldi?
İlk ben diyorum abi. Ben ilk kelimeyi ilk ben söylüyorum. Sen hızlı hızlı söylüyorsun.
Siner Meister dikime.
Önder İzo diyorlar.
Vallahi ben dedim ya.
Sinan yazmış ki Yalçın dedi, sonra Önder abi dedi diyor.
Ya sizin ne bu Adem Kılıç taklidiniz ya?
<laughs>
Kardeşim haksızlık olduğu zaman yediremiyoruz.
Ne biçim bir takım oldu bu ikili ya? Bu kadar
Kardeşim.
Süpersin.
antipatik bir takım olamaz ya.
Hayır oğlum.
Aynen.
Böyle bir şey yok. Chat sizi daha fazla destekliyor.
Bizi halkın önüne atamazsın.
Yapacak bir şey yok.
Hadi hadi devam.
Brozovic.
Perisic.
Şikrin şey lan bu deviriş deviriş.
Aha, aynen onlar.
Ah be.
Aha, onlar.
Şey.
Szoboszlai.
Evet. Tonali.
Tonali. Tonali.
Tonali.
Romiz'de.
Ben dedim.
Ronnie söyledi önce.
Hayır. Bilmiyorum.
Ters.
Kaç kaç lan? Çok heyecanlı.
Chat'te sayıyorlar.
Aa, kim bu? Di Maria.
Ah, diyecektim be.
Doğru, doğru. Bravo Roni. 7-5 öndeyiz.
Lan Eto.
Bu kim lan?
Asensio.
Doğru.
Paris'e mi gitti Asensio? Hiç haberim yok.
Evet. Lan 7-5 onlar mı önde?
Hayır ya.
Şey bu.
Pulisic. Pulisic.
Loftus Cheek. Loftus Cheek.
Pulisic.
Loftus-Cheek ya.
Aynen Pulisic.
Aa.
Firmino.
Hayır.
Hayır, Fabinho.
Henderson.
Firmino be.
Firmino, Firmino. Ha.
Firmino.
Doğru lan. Olsun, ben kapattım her yeri.
Şey
McAllister.
Moises Caicedo mu? Kim bu? <laughs>
McAllister.
McAllister.
Boca'da mı oynadı lan McAllister?
Benim ses gelmiyor mu la?
Oha, bu ne lan?
Aa, Joselu, Joselu, Joselu.
Oha ya. 45 yaşında adam geldi.
Kariyere bak lan, böyle bir şey ilk defa gördüm.
Caicedo. Yok.
Milner, James Milner.
Sıçtın.
James Milner.
Doğru.
Ay, Milan mı? Evet evet doğru doğru.
Milner, Milner.
Mendy.
Kante.
Kante. Romiz dedi.
Ronnie söyledi. Messi.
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 Messi. Messi nasıl
Değil Messi.
Ben söyledim önce.
ki? Messi olamaz ki ya bu.
Iniesta. Messi değil abi.
Messi değil lan bu.
Busquets.
Jordi Alba.
Busquets. Son anda
<laughs>
Aa, doğru lan.
söyledim.
Kimse bilemedi.
Son anda söyledim.
Hayır.
Nuno Guedes.
Ruben Neves.
Ruben Neves. Ruben Neves.
Ben söyledim.
Romiz söyledi, tamam. Sakin ol Romiz'de.
Bir dakika, az öncekini son saniye söylemiştim ya.
Mason Mount.
Mount. Mount ben dedim.
Aynen dedi.
Sadece gülüyorum.
<laughs>
Kim ya?
Kim lan?
Ay bunu biliyorum.
Şey bu.
Geçti.
Oo, asla bilemezdim bu arada.
Aa, bu kim?
Kim bunu
Naby
Naby Keita.
lan?
Keita.
Ben dedim.
Ne alaka lan?
Belki önce söyledi.
Niye gitti oraya?
Bunu ilk defa gördüm bu arada, bunun olduğunu.
Çağlar.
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 Aha.
Çağlar'dan Çağlar'a.
Oğlum Naby Keita transferini şu an öğrendim bu arada.
Ben de şu an öğrendim.
Evet ben de.
Kariyerden tahmin ettim.
İlkay.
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 Ben söyledim.
Dur.
Oğlum ben 10 saniye falan önce söyledim sizden ha.
Hadi orada.
Haberiniz olsun da.
Hı hı, tamam.
Makara mı?
Hangi ülke lan?
Lot, ne alaka Lot oraya?
Dilina. Hangi ülke lan burası?
Skriniar.
Ha.
Chat.
Aynen chat. Havertz. Buna da chat.
Doğru bu haber.
Oy, bunu da izlemişsin önden.
Hı hı.
Aa, Demarco olabilir mi lan?
Ekeşeta.
Demarco.
E,
Demarco.
Oraya mı gitti lan?
Ya Allah bu stoper ya.
Igor Demarco evet. Şey, Inigo Martinez.
Hayır ya.
Inigo Martinez
Stoper bu.
Inigo Martinez.
ya.
Bildim bu arada.
Hayır. Moise Kean diyeceğim de değil ya.
Değil.
Değil. El Hacici mi neydi bu?
Saçma sapan bir adam.
Hayır, veya
Kim? Delgado.
Şaka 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 şaka.
Ana şaka gitti mi lan?
abi, yani sezon başı gitmişti.
Aa, hayır,
Chukwuemeka.
Jackson, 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 Jackson.
Santrafor. Jackson ya. Ah, adı aklıma gelmedi ya. En kötü futbolcu bu arada.
Aa, kim bu?
Kante. Yok değil. Sıçtım.
Değil.
Men Koulibaly.
Koulibaly, Koulibaly, Koulibaly.
Roh. Öndeyiz Roni, sakin ol.
Şey bu. Şey bu.
Ugarte, Ugarte.
Bilmiyorum.
Ugarte.
Hadi git sen Ugarte'yi nereden hatırladın yalancı herif.
Ugarte'dir kesin.
<laughs>
Ne oldu sonuç? Kim 17-13 önde?
Azpilicueta, Azpilicueta. Bunu da bildik. Çaktık Roni.
Azpilicueta değil lan bu.
Azpilicueta oğlum bu.
17-13 onlar kazandı.
Azpilicueta Barcelona'ya gitmedim oğlum. Bu kim lan harbiden? Bu kim?
Azpilicueta oğlum bu.
Aspileymiş.
Vallahi son transferleri takip etmedim. Ne yapayım? Transfer mi takip edeyim bu kadar işin içinde bir de ya?
Ben az önce itiraf edeceğim dediğim şeyi itiraf ediyorum.
Et bakalım.
Evet.
Berke'yi tebrik ederim.
Neden?
Tek başına savaştı abi. Gerçekten senden hiç performans gelmedi.
<laughs> Kritik yerlerdeki Fas cevabım peki.
Tebrik ederim abi. Tabii. O zaten fark o olmasaydı
Ha, doğru bu arada.
Roni.
fark 4 olacaktı. 5 oldu abi.
Halen bir fark.